Merhaba sevgili arkadaşlarım. Şu an yeni bir video çekimi için karşınızdayım. Bu benim dördüncü videom. Daha önce üç video attım. YouTube'da çok yeni olmama rağmen on altı saat izlenmişim. Bu beni gerçekten heyecanlandırdı. Demek ki gerçekten güzel işler yapıyorum. Kayda değer işler yapıyorum. Sohbetim dinleniyor. Her ne kadar oğlum, anne sohbetlerini kısa tut, çok konuşuyorsun dese de iletişim kurmanın yolu bence konuşmaktan geçer. Benim iletişimim konuşmakla oluyor. Maalesef konuşmadan hiçbir şeyi ifade edemem. O yüzden konuşmayı da seviyorum. Zaman zaman hiç konuşmuyorum ama konuşmayı genelde çok seviyorum. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, ben yine de kısa tutmaya çalışacağım. Fazla konuşmamaya çalışacağım. Ama sizin de sabırla dinlemenizi istiyorum. Çünkü gerçekten faydalı bilgiler paylaşıyorum. Ben yeni bir şeyler öğrenmeyi ve öğretmeyi çok seviyorum. Bu yüzden bilgilerimi sizle paylaşmaktan son derece memnun olacağım. Öğretmek gerçekten çok apayrı bir zevk. Bu yüzden sizlerle yaptıklarımı, bildiklerimi paylaşmaktan e, keyif alıyorum. Şu an oradan beni izleyen arkadaşım, beni görüyorsanız, e, kanalımı izliyorsanız abone olmayı, beğeni yapmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Faydalı bilgilerle her hafta iki üç video ile karşınızda yeniden olacağım. Bu benim dördüncü videom. Bundan önce üç video attım. Gayet güzel izlenmiş. on altı saat. Bu beni gerçekten heyecanlandırdı. En son yaptığım propolis e, videom e, çok ilgi görmüş. E, bağışıklık, bağış, bağışıklığımızı güçlendirmek için propolis çalışmam çok ilgi görmüş. Gerçekten değerli bir bilgi, değerli bir bağışıklık e, sistemimizi güçlendirecek bir doğal içecek, doğadan gelen e, bir şifa. Onu ben e, etil alkolle yaptım. Etil alkolümü eczaneden almıştım bir litre gibi. Yarımını kullandım, yarım litresini. Yani beş yüz e, mililitresini kullandım. Burada da beş yüz mililitre kaldı. Şimdi <clears throat> maalesef yasaklı günlerde, koronalı günler devam ediyor. E, korona virüsünden korunmak için gerçekten çabalıyoruz. Benim dışarı çıkmam da yasak. Çıkmıyorum dışarı. Eve gelen herkesi de poşetler dahil kolonya ile temizliyorum. Ondan sonra dezenfektan sıkıyorum, mutfağa getiriyorum, bulaşık deterjanıyla yıkıyorum, kuruluyorum, öyle kaldırıyorum.
Yani hem burada kendi çabamı çok sarf ediyorum, çok çaba sarf ediyorum. Yorucu geçiyor aslında benim için bugünler. Çünkü temizlik neredeyse iki üç katına çıktı. Sanki önceden hiç yemek pişirmiyormuşuz gibi sürekli yemek pişirmeye başladım. Sürekli işte ne faydalı onu araştırıyorum. Sevgili arkadaşlarım, yine benim makinemin şarjı bitti. Ee, yarım bırakarak e, şarjın dolmasını bekledim. Şimdi nerede kalmıştık? Dediğim gibi gerçekten kolonya ve dezenfektan çok harcıyorum. Kapıdan kim girse dışarıdan gelenlere. İlk önce bir dezenfektan yağmuruna tutuyorum. Kapı kolundan elindeki poşetlere kadar. Ondan sonra kolonyalı e, mendil yapıp e, bütün poşetlerin yüzünü siliyorum, yüzeyini. Kapı kollarının, artık neresi tutulduysa ev içinde. Yani böylelikle bu malzemeleri gerçekten çok harcıyorum. Ben de dediğim gibi propolis'ten kalan bu etil alkolümle bugün bildiğim yüzde yüz seksen derecelik limon kolonyası yapacağız. Daha önce de yapmıştım. Gayet başarılı, çok güzel. Ben beğeniyorum yani kendi yaptığımı daha çok beğenmiştim. Bu biraz sıkı sarmışım. Şarj olurken içeride yemek yaptım. E, camı falan açmıştım ama e, yine de bayağı sıcak oldu. Neyse. Şimdi arkadaşlar benim burada beş yüz miligram alkolüm var. Bu e, saf alkol, etil alkol. Bunu şişeme döküyorum. Evet. sıfır e, yirmi beş miligram suyum var burada. Saf ütü suyu bu arkadaşlar. Saf su. Bunu ilave ediyorum. Ve sevgili arkadaşlar, limon yağım var. beş miligram da limon yağı ilave edeceğim. Çünkü limon yağı çok etkili ve çok güçlü. sıfır virgül beş miligram da limon yağı ekliyorum. Kokusuna bakacağım. Şayet az gelirse tekrar bir çalkalayayım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle açılacaktır eminim onun rengi. Çünkü yarın sabaha kadar dinlendireceğiz. Ben şimdi esansiyel durumuna bakayım. Mis gibi kokuyor fakat ben biraz daha ekleyeceğim. Çok keskin kokuyor. Arkadaşlar enjektörüm sıkıştı galiba. Ama başka enjektörüm yok. Bu kadar. Yani arkadaşlar yedi buçuk miligramda ben limon yağı ekledim. Ev yapımı kolonyamız harika olacak. Şimdi içine bir tane limon dilimleyeceğim. Şöyle şişeden girebilmesi için biraz küçültmem lazım. Şöyle limon dilimlerini de şişeme atıyorum. Bakalım bu geçecek mi? Evet, bu da geçiyor. Arkadaşlar tam rengi limon kolonyası gibi. Ee, sarımtırak olacak açık. Derecesi de çok iyi. Hakiki bir kolonya. Arkadaşlar söylediğim gibi benim kameramın şarjı yine bitti. Ben limonlarımı doğradım, içine koydum. Şimdi bu arkadaşı bir günlüğüne dinlenmeye alıyoruz. Ee, yarın sabah bu benim eskiden kalma nostaljik Perugia e, kolonya şişem. Bunun içine dolduracağız. Böylelikle e, dezenfektan malzememizi tamamlamış olacağız. Yarın bunun için tekrar buluşacağız. Şimdilik kaldırıyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar gelelim bağışıklığımızı güçlendirmek için evimizde kendi limonatamızı kendimiz yapmaya. Havalar ısınıyor. Evden çıkamayacağız. Her zaman serin bir şeyler içmek istiyoruz. En azından faydalı olanı içelim. Kendi limonatamızı kendimiz yapalım. Bağışıklığımızı güçlendirelim. Şimdi benim bunun için üç sıkılmış limonum var. Bir e, limon e, rendeleyeceğim. Onu rendelediğimi E, şeye koydum. Kolonya yapımında kullandım. Şimdi burada bir limon rendeliyorum. Ay, sevgili arkadaşlar, bu rende gerçekten çok can sıkıcı bir şey. Arkadaşlar, rahatlıkla çocuklarınıza verebileceğiniz en güzel, en doğal içecek. Evde kendinizin yapmış olduğu limonata. Hiçbir şey bulamazsanız yanında bisküviyle verseniz yine nefis bir atıştırmalık olur. Ben limonun kabuklarını rendeliyorum ama içinden çıkarmıyorum. Öylece e, rendelediğim kabuklarla birlikte içiyorum. Daha faydalı olacağına inanıyorum. Hiçbir zararını görmedim. Yıllardır içiyorum çünkü. Arkadaşlar, virüs başlamadan evvel e, ben daha doğrusu bu kış inanılmaz derecede limon tükettim. Hiç abartmıyorum. Belki abarttığımı düşünürsünüz ama günde bir kiloya yakın limon yedim. İnanılmaz bir şey vardı limona karşı. E, açlık vardı sanki. Sürekli limon yiyordum. Ekmek yerine, meyve yerine, her şey yerine limon yiyordum. Resmen limon. Evet arkadaşlar, ben limonumu rendeledim. Şimdi burada bir buçuk litre suyum var. Her zaman kullandığım ölçü bu benim. Bunun içine döküyorum. Tam geliyor çünkü yani bana yetiyor. üç limonumu ilave ediyorum. üç sıkılmış iri limon. Bu yetiyor. üç kaşık e, şeker. Bunun yerine üç beş kaşık bal da koyabilirsiniz. Pudra şekeri de koyabilirsiniz iki üç kaşık. Ama ben üç kaşık e, bugün e, bunu koymak istedim. Çünkü bu her zaman herkesin evinde var. üç kaşık toz şeker arkadaşlar. Bu ölçü için ideal. Ve bir limon kabuğu rendem var. Bunu koyuyorum. E, süzmüyorum. Bununla birlikte içiyorum. Bununla birlikte ikram ediyorum. Biraz pütürlü oluyor ama ben daha çok vitamin aldığıma inanıyorum. O şekilde onun için çıkarmıyorum kabuklarını, süzmüyorum. Özellikle koyuyorum.
Evet arkadaşlar, limonatamız da tamam. Birkaç tane de nane koymak istiyorum içine. Kabuk tarçın da koyabilirsiniz. Zencefil atabilirsiniz. Dilimlenmiş. Zaman zaman yapıyorum ama şu an bende bunların hiçbiri kalmadı hemen hemen. Dışarıda çıkmam yasak. Ee, o yüzden alamıyorum ama bu birkaç gün içinde çıkacağım herhalde eksiklerimi tamamlamak için. beş altı tane nane yeterli arkadaşlar. Şimdi ben bunu neyle karıştırıyordum? Diyorum arkadaşlar. Yemek bıçağı daha kolayıma geliyor benim. Evet arkadaşlar, limonatamızı karıştırdım. Arkadaşlar müthiş oldu. Şimdi müsaadenizle tadına bakmak istiyorum. İnanılmaz güzel. Her zaman yapıyorum. Yapın. Çocuklarınıza içirin, ev halkına içirin. Orijinal, bilindik bir şey içirin. Bağışıklığınızı güçlendirin. Her zaman için arkadaşlar. Ben her zaman içiyorum. Oh, inanılmaz güzel. üç limonla halledebiliyorsunuz arkadaşlar. üç limonla kocaman bir limonataya sahip oluyorsunuz arkadaşlar. üç limon, üç kaşık şeker, birkaç tane nane. Muhteşem. Bağışıklığınızı güçlendirecek olan C vitamini deposu limonata. Sıcak günler de geliyor. Serin serin içersiniz. Nefis. Ben bayılıyorum. <laughs> Hoşça kalın. Şimdi arkadaşlar yarın görüşmek üzere çünkü daha kolonyamızı dolduracağız. Merhaba sevgili arkadaşlar. Benim kolonyam yirmi dört saatini tamamladı. Şimdi sizle birlikte hep birlikte süzüp e, berraklığına ve kokusuna bakalım. Şimdi şöyle bir benim kahve, filtre kahve süzeceğim var. Onunla süzeceğim ama tülbentle de süzebilirsiniz. Şöyle de bir sürahim var. Sürahide daha net rengini göreceğimiz için ben sürahime süzüp oradan da şişeye doldurmak daha kolay olabileceği için böyle yapmayı tercih ettim. Şimdi hep birlikte, ben kokusuna baktım daha önce, çok şahane.
Şimdi bir de sizin için kokladım, süper. Muhteşem kokuyor gerçekten. Tavsiye ediyorum yapmanızı. Rengine bakalım. Yalnız şunu tutayım ben şey olarak. Düşmesin içine. Ay, pardon. Biraz zor süzülüyor ama bundan yavaş yavaş daha iyi. En azından bir kere süzmüş olacağım. Tülbentten süzerseniz şayet iki defa süzmek zorunda kalacaksınız. Şu limon rendesi olduğu için o biraz e, tülbentten geçebiliyor. Onun için iki defa iş yapmış oluyorsunuz ama bu şekilde kahve filtresinden, filtre süzgecinden süzdüğümüz zaman e, daha berrak oluyor. Arkadaşlar gerçekten çok berrak olmuş. Çok güzel, şahane rengi. Ben biraz sarı görünce, bulanık görünce eyvah dedim. Ne yaptım da böyle oldu ama demek ki içine biraz ben fazla limon koydum. Ondan dolayı sarı duruyor. Çok fazla sarı duruyor, bulanık duruyor. Ama süzülünce bakın arkadaşlar rengi gerçekten çok berrak. Yani evde yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi tarifini de ben videoma yazacağım. Sevgili arkadaşlar ben biraz zaman alacak süzülmesi. Süzülme işlemini tamamladıktan sonra tekrar sizle buluşuruz. Şu an müsaadenizi istiyorum. Süzmeye devam edeyim ben. Süzülünce geleceğim. Komşum da camdan bana bakıyor ya. Burada ne yapıyorum diye çocuğuna gösteriyor. Video çektiğimi anladı herhalde. Hemen yan çaprazım. Bir söyleyeyim ne yaptığımı. Söyleyeyim mi? Kolonya yapıyorum diyeyim. Olmaz mı? Arkadaşlar hala süzülüyor. Bakın. Biraz tortular birikmiş. Süzgecimi şöyle çevireyim. Daha rahat süzülsün. Ben süzgecimi değiştireceğim. Çünkü e, biraz fazla tortu birikti. Çabuk süzmeyecek. Ama ziyan olmasını da istemiyorum. Şöyle elimle süzdüreceğim. Heh. Böyle. Şimdi bir süzgeç daha kullanalım. Böyle böyle. Tek seferde süzmüş, süzmüş olacağız. Yoksa tülbentten bayağı bir zorluk çıkarıyor.
Gerçi bunda da tortular birikti ama olmazsa bir daha süzeriz. Evet. Evet sevgili arkadaşlar, ben bu kadar süzdürebildim. Şimdi müsaadenizle ben süzdüğüm kolonyamı şişesine doldurayım. Çok doldurduğum için yavaş döküldü. Evet. Evet sevgili arkadaşlar, nefis oldu. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Mis gibi. Saf alkol, limon esansı ve saf su. Bu üçünden böyle nefis bir şey elde ettik. En zor günlerdeyiz. En lazım olacak olan günlerdeyiz. Ee, sizle bu bilgimi paylaştığım için çok mutluyum kendi adıma. Siz de beğendiyseniz umarım dener ve beğenirsiniz, memnun kalırsınız. Ben kolonyamı dolduruyorum ve çok güzel, gerçekten rengi nefis. Kokusu deseniz hakeza. İçinde biraz partiküller kalmış e, kahve süzgecine rağmen ama artık e, çok önemli değil. Ben bir daha süzmeyi düşünmüyorum. Böyle kalmasını istiyorum. Orijinal olduğunu belli etsin en azından. Gerçekten nefis oldu. Arkadaşlar görüyorsunuz rengini. Nasıl berrak. Gerçek bir limon kolonyası. Bu kadar yeterli. dört yüz miligramlık bir kolonya şişesi bu arkadaşlar. Doldurdum ve bu kadar kaldı dibinde. Şimdi benim kolonya şişelerim var boş, onlara koyacağım.
Arkadaşlar ben bilgilerimi sizlerle paylaşmaktan son derece mutluyum. Ve e, en çok ihtiyacımız olduğu dönemlerde bunu yaptım sizlere. Umarım siz de denersiniz. Hem kolonyasız kalmış olmazsınız, hem de ucuza kendiniz mal edersiniz. İçinde e, gerçekten seksen derecelik alkol var. Limon esansı var ve limon e, yağı var, limon var. Hepsi birlikte cildimiz için de daha sağlıklı olacağından eminim. Denemenizi tavsiye ediyorum. İnternetten alkol alabilirsiniz. E, limon esansı alabilirsiniz. Limon yağı alabilirsiniz ve evde kendiniz rahatlıkla kolonyanızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi sizin için bir daha kokusuna bakıyorum. Buralar buram buram kolonya ve alkol kokuyor. Mis gibi arkadaşlar. Gerçekten şiddetle tavsiye ediyorum. Hiç sokak sokak, market market gezip kolonya aramaya gerek yok. Kocaman bir kolonyam oldu ve daha orada var. Onları da süzeceğim. Şimdi burada bir tane de hazır kolonyam var arkadaşlar. Şöyle fısfıslı olduğu için. İyi, gerçekten kötü, içinde başka bir koku var bunun. Ama berraklığına şahit olabilirsiniz. İşte ee, bu el yapımı. Bu da hazır olan. Ama bunun kokusu gerçekten çok kötü fakat bu muhteşem bir koku, orijinal. Bakın bekledikçe de rengi daha berraklaşacak. O zaman e, tamamen orijinalinden hiç ayırt edilemeyecek rengi. O zaman tamamen orijinalinden ayırt edilemeyecek bir renk alacak. Tavsiye ediyorum arkadaşlarım. Bol bol kolonyam oldu. Artık sıkıntı yok. <laughs> Çok mutluyum ben kendi adıma. Ve dünden yaptığım limonatam da burada. Limon üreticileri daha çok limon üretmeli. Mis. Şimdi, <clears throat> şimdi sevgili arkadaşlar, videomu beğendiyseniz, sizler için çabalarımı beğendiyseniz takdirlerinizi görmek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, sizler için çabalarımı beğendiyseniz beni desteklemeyi, abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum. Size sağlıklı günler diliyorum. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.